İstediğin oldu mu?
Sen niye hala buradasın ki? Eşyalarını toplaman gerekmiyor mu senin?
Abla boş ver ya, bulaşma.
Geber inşallah, geber.
Sana rahibeler okulunda başarılar tatlım.
Ablam benle de küs. Merhaba Peri.
Selam.
Can ya, sen Peri'yi alsan da biraz dolaşsanız.
Bana çok uyar.
Niye abla?
Burada canın sıkılmasın.
Hadi gidelim.
Hadi.
Peki.
Dün gece söylediklerine ciddi miydin oğlum?
Oğlum çok sarhoştum ya.
E Selin'e aşık olduğunu söyledin.
Hiç hatırlatma bile, hatırlatma bile ya. Rezil oldum kıza.
Ya ciddi miydin değil miydin be oğlum, söyle.
Oğlum niye bu kadar peşini kovalıyorsun ki? Dün de oldu bitti işte, bırak peşini.
Belki ayık kafayla duymak istiyorum oğlum. Allah Allah.
Doğruydu. Selin?
Emre, sen iyi misin?
İyi değilim tabii ya. Dün gece şov yaptım. Kusura bakma.
Önemli değil. Ben bu kadar etkileneceğini düşünmemiştim.
Ben de düşünmemiştim. Ama neyse. Eğlenmene bak, takılma.
Yemedim. İyi eğlenceler size.
Ne diyordun bro sen?
Bir dakikaya geliyorum.
Savaş. Hadi abi, ablam bekliyor seni.
Bilmiyorum.
Bak yalvarıyorum sana. Bugün bize ihtiyacı var. Biliyorum çok zor ama onun yanında olalım bugün.
Dur.
Ne oldu? Kıyamadın mı kendine?
Emre çok kötü.
Ben sana dedim. Gerek yok dedim. Kendini zorladın. Ver CD'yi ben gideyim.
Bu iş bugün burada bitecek.
Ali bak anlıyorum acı çekiyorsun. Ama bence zorlama.
Hadi ya. Niye geldin o zaman bugün?
Belki ben de bana meydan okumasına dayanamıyorumdur.
Devamlı neden beni uçurumun kenarına sürüklemeye çalışıyorsun?
Ben yapmıyorum. Kendin yapıyorsun. Ben sadece izliyorum.
Dışarıdaki çocuk senin için acı çekiyor.
Evet biliyorum. Ben de onun için üzülüyorum. Hatta gerçekleri bilmesini istiyorum. Doğru insanların yanında üzülmeli.
<laughs> Doğru insanların. Sen vicdansızsın.
Şimdi bana pişman oldum. Vazgeçtim de anlarım. Ama böyle gözüm kara, kimseden korkmam, ayakları yapma.
Seyret o zaman. Bugün bu videoyu sadece Emre değil, herkes izleyecek.
Ali! Ali!
Canın acıyor biliyorum. Ama bir yerde onları nasıl olsa göreceksin. Beraberken göreceksin. Mutlu olduklarını göreceksin. Bundan kaçamayacaksın Nazlı. Eğer şimdi yüzleşmezsen hiçbir zaman kabullenemeyeceksin. Alışamayacaksın. Hadi Nazlı. Hadi.
Ali hadi yapma. Yapma.
Kes sesini. Kimse benimle uğraşamaz. Sen kimle aşk attığını sanıyorsun ya?
İnandım tamam.
İnandın. Bak şimdi herkesi buraya çağıracağım ve burada hep beraber izleyeceğiz.
Hayır.
Görecekler.
Hayır.
Görecekler.
Hayır.
Buraya bakın.
Hayır.
Buraya bak.
Hayır dedim.
Görecekler. Bakın buraya.
Ali. Tamam. İstemiyorum. Kimsenin görmesini istemiyorum. Sakinleş. Bitti. Ver onu bana.
Ver şunu.
Hayır. İspatladın kendini. Tamam yeter.
Tamam değil, ver şunu.
Bitti. Bitti.
Benimle oyun mu oynuyorsun?
Özür dilerim.
Bunların hiçbiri olmamalıydı.
Tamam. Kendini suçlama. Benim hatam.
Bana ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Bilmiyorum. Canımızı yakarak anlaşabiliyoruz biz.
Tamam bırak, bırak.
Yapma.
Bırak. Bir daha sakın beni deneme.
Yapma.
Gerçekten yapma.